İstanbul Anadolu Adalet Sarayı'ndayız bugün. 6 yaşında evlilik kisvesi adı altında evlendirilen ve cinsel istismara maruz bırakılan kadın arkadaşımızla dayanışmak için Emek Partisi olarak buradayız. Sadece bunun için değil, bugüne kadar iktidar, devlet, cemaatler, tarikatlar, mafya kol kola geçmiş bir şekilde bir düzen, bir karanlık yaratmakta. Biz Emek Partili kadınlar olarak bugün Adalet Sarayı'ndayız. Hem aynı zamanda laiklik talebimizi dillendiriyoruz, hem cemaatlerin, tarikatların devletle işbirliği içerisinde olması, vakıflar, dernekler adı altında çeşitli yurtlar, kurumlar açılması, bunun altında çocukların istismar edilmesine karşı birlikte mücadele etmek için buradayız. Bir arada güçlü olduğumuzu biliyoruz ve bu karanlığa geçit vermeyeceğiz diyoruz. Bu karanlığa geçit vermemek için de bütün emekçileri, bütün halkımızı, bütün bu düzene karşı birlikte mücadele etmeyi ve bu düzeni birlikte değiştirmeye çağırıyoruz.
EKG'nin arkadaşımızın yıllarca sistematik olarak istismara uğraması maalesef ki ilk defa karşılaştığımız bir durum değil. Bu ülkede kadınlar her gün öldürüldüğü gibi, cinsel saldırıya maruz bırakıldığı gibi çocuklar istismar ediliyor. Bu konu siyaset üstüdür dediğinde bizler dedik ki siyaset üstü değildir. Tam da siyasetin konusudur dedik. Ve biz unutturmayacağız arkadaşlar. Karaman'da, Ensar'da onlarca çocuk istismara uğradığında, istismarın araştırılmasıyla ilgili önergeler reddedildiğinde tebrik kuyrukları oluşturuldu o mecliste. Tebrik kuyruklarını her seferinde üzerine vuracağız. Çocukların istismara uğradığı bir düzende, kadın düşmanlığında, LGBTQ+ düşmanlığında çok örgütlüler, çok birlik oluyorlar. Ama bilmeleri gereken bir şey daha var. Biz de bir o kadar daha ve onlardan çok güçlüyüz, örgütlüyüz, susmayacağız. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Tek bir çocuğun kılına zarar gelmeyene kadar, tek bir kadın öldürülmeyene kadar.
Erken yaşta evlilik diyerek çocuk istismarının adını koymayanlar, bunu meşrulaştırmaya kalkan TCK 103 düzenlemelerini defalarca önümüze getirenler, küçüğün rızası diyen, Adalet Bakanı siyasetin konusu değildir diyen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı, iyi hal indirimleri dağıtanlar, tutuksuz yargılananlar, cemaatlerdeki istismarı derinlemesine araştırmayanlar, bu istismar faili cemaatçilerle boy boy fotoğrafları olanlar, denetimsizce kaynak ve yer tahsis eden kamu kurumları da bu suçun ortağı. Bugün burada Bu adliyenin önündeysek HKG'nin tüm bunlara rağmen ısrarlı mücadelesi ve toplumun kadınların bu suça sessiz kalmaması sayesindedir. Bugünkü davada da HKG'nin suç duyurusu başka bir savcının elinde 2 yıl sürdürdükten sonra soruşturmayı devralıp iddianameye dönüştüren savcının görev yerinin değiştirildiğini görüyoruz. Erkek adalet değil, gerçek adalet yerini bulana kadar bu davanın takipçisiyiz.
Dava kadınların ve toplumsal muhalefetin mücadelesiyle açıldı ve yine mücadeleyle öne alındı. Gerçek adalet için, davanın takipçisi olmak için buradayız. AKP'nin 20 yıllık iktidarı boyunca tüm olanakları önüne serdiği tarikatlarda yaşanan skandallar ne ilk ne de münferit. Sözleşmesinin iptalini tanımıyoruz. Cumhuriyetin ilerici değerlerini ve laikliği tasfiye ederek kurduğunuz bu düzeni reddediyoruz. Kadınları, çocukları nefessiz bırakan tarikatlarınızla hesaplaşacağız. Halka ait kaynakların peşkeş çekilmesiyle bir saltanat kuran şeyhlerinizle hesaplaşacağız.
Karanlık!
İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in HKG henüz 6 yaşında bir çocuk iken evlilik adı altında istismara maruz bırakılmasıyla karşımıza çıkan bu karanlık zihniyeti ve failleri biliyoruz. Failler mahkemenin her yerinde halka ait olanı halkın elinden alıp tarikatlara peşkeş çekenler ve bir kereden bir şey olmaz diyenlerdir.
Tarikat!
Yaşamını karartanlar, çocuğun rızasıdır diyerek kol kanat gerenler, mecliste bu karanlığı aklamak için kahkahalar eşliğinde oy verenlerdir. HKG'nin beyanı, ses kayıtları ve fotoğraflar tüm gerçekliğiyle ortada olmasına rağmen failleri korumak, tarikat ve cemaat karanlığını aklamak için medyasından bakanlarına, milletvekillerinden bürokratlarına, devletin tüm kurumları seferber edildi.
Asla!